Değerli kardeşlerim, Brüksel'de gerçekleştirilen NATO Liderler Zirvesi sona ermiştir. NATO zirvesi hem uluslararası siyasal sisteme etkileri hem de Türkiye'nin NATO'daki yeri ve Türk-Amerikan ilişkilerinin geleceği açısından oldukça önemli bir zirveydi. NATO zirvesinde Türkiye tüm tezlerini masaya taşıma başarısı göstermiştir. Sonuç bildirgesine baktığımızda Türkiye'nin güvenlik endişelerinin giderilmesine ve Türkiye'nin NATO'ya katkılarına özel atıf yapılması ülkemiz açısından bu zirvenin başarıyla sonuçlandığını söyleyebiliriz. NATO üyesi ülkelerin liderleri Suriye'den Türkiye'yi tehdit edebilecek füze saldırılarına karşı teyakkuz halinin devam edeceğini, Türkiye'nin güvenlik tedbirlerinin uygulanmasına bağlılıklarının süreceğini bildirmişlerdir. Yine NATO'nun ortak açıklamasında Türkiye'de NATO Deniz Güvenliği Mükemmeliyet Merkezi'nin kurulmasını memnuniyetle karşılıyoruz ifadeleri yer almıştır. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg ise müttefikimiz Türkiye'ye milyonlarca Suriyeli'ye ev sahipliği yaptığı için takdirlerimizi yineliyoruz ifadelerini kullanmıştır. Bugüne kadar Türk-Amerikan ilişkilerinin krize sürüklenmesi ve bu yolla Türkiye'deki iktidarın zayıflaması için çalışanların bundan sonra da bu yönde çalışmaya devam edeceklerini bu süreçte bir kez daha gördük. NATO zirvesinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ile bir görüşme gerçekleştiren Cumhurbaşkanımızın bir fotoğrafı uluslararası basında algı malzemesi yapılmıştır. Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nı selamlıyor ifadelerini kullanarak bir skandala imza atmıştır. Görüşme anına ait net fotoğrafı paylaşan Anadolu Ajansı ise uluslararası basının algı çalışmalarını çürütmüştür. Türkiye'ye operasyon çekmek isteyenler asla başarılı olamayacaklardır. Hedefimiz büyük ve güçlü Türkiye'dir. Kalın sağlıcakla.